Önümüzdeki beş yılın en çok değer kazanacak ve tercih edilecek semtlerinden biri Celaliye'deyiz. Bugün size tanıtacağımız villamız bin doksan altı metrekare üzerine kurulu. Bunun altı yüz elli metrekaresi bahçe ve altı yüz metrekare kapalı alanı var. Şimdi bu villamızın en büyük özelliği ne? Bu villamız üç tane ana binadan oluşuyor. Ama burayı bir Lego gibi düşünebilirsiniz. Aradaki e, duvarları kaldırarak tamamen bir villa şeklinde getirebilirsiniz. Burası özellikle büyük aileler için düşünülmüş. Ortada gördüğünüz gibi ana bir binamız, villamız. Sağ tarafta ve sol tarafta da birer tane loft dairemiz bulunuyor. Villamızın dış cephesini gördüğünüz gibi içerisiye çok uyumlu, çok şık bir dış cephesi var. Hemen dışarıya gelecek olursak bahçemiz. Gördüğünüz gibi burada e, havuzumuzun etrafı dekle kapanmış, güzel dinlenme alanları oluşturulmuş. Sağımızda ve solumuzda ise geniş bahçemiz bulunuyor. Burada isterseniz bahçe mobilyalarıyla, bir verandayla ya da bir barbekü alanıyla değerlendirebilirsiniz. Buranın da kendine ait bir ayrıca yüzme havuzu var. Burası ise villamızın teras bölgesi. Burada gördüğünüz gibi üç binanın birleşim noktası olarak tasarlanmış. Burada yaz kış vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca bah- diğer e, bahçelerimizde videomuzun en sonunda size göstereceğim ve tanıtacağım. Şimdi villamızın içine girmeye başlıyoruz. Evet, burası ana villamızın e, salonu, yani ana salonumuz burası. Bu villamızda neler var size ilk önce onu söyleyeyim. sekiz tane odamız, üç tane e, mutfağımız ve bunun haricinde sekiz tane banyomuz var. Dediğim gibi geniş aileler için özel tasarlanmış bir villa. Burada hemen gördüğünüz gibi yukarıda e, gizli led ışıklarımız ve asma tavanlarımız buluyor. Buradan devam ettiğimizde ise bizi sağ tarafta bir oda karşılıyor. Burayı isterseniz misafir odası, ister bir çocuk odası ya da genç odası olarak tasarlayabilirsiniz. Hemen bu arkama doğru geldiğimizde ise bizi bu katın banyo tuvaleti karşılıyor. Gördüğünüz gibi siyahla beyazı çok güzel kullanmışlar ve içeriye bir derinlik katmışlar. Hemen burada bir walking duşumuz, hemen burada da bir e, tezgahımız bulunuyor. Geniş, e, kullanışlı bir alan olmuş. Burası ise villamızın ana girişi. Bakın buradaki özellikle şu camdan da içeriye bir ışık e, alanı yaratılmış. Hemen burada da beş kapılı bir vestiyerimiz bulunuyor. Bu tarafa doğru geldiğimizde ise bizi ana villamızın mutfağı karşılıyor. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan yaratılmış. Hem sağda hem solda bolca saklama alanları var. Yine burada beyaz ve antrasit renkler bol bol kullanılmış. Bakın sağdan devam eden L şeklinde bir tezgah. Hemen sol tarafta yine bir tezgahımız bulunuyor. Ayrıca üstünde ve altında da bolca saklama alanımız var. Yine buradan da hem bahçeye hem havuza çıkabiliyorsunuz.
Evet, şu anda villamızın ikinci katındayız. Burası triplex bir villa. Çok yüksek katlı bir yapı değil. Ayrıca burası zaten yeni bir yapı olduğu için e, iskan da alınmış durumda ve deprem yönetmeklerine uygun. Yani o anlamda da e, sağlam bir bina diyebiliriz. Şimdi burada bizi ne karşılıyor? Gördüğünüz gibi camdan yapılmış trabzanlar ve antresit renklerde yapılmış bir e, alüminyum e, trabzan üstleri karşılıyor. Bu diğer merdivenlerle uyumlu bir şekilde olmuş. Çünkü merdivenlerimiz gördüğünüz gibi siyah mermer kullanılmış ve hemen yanlarına da e, özel aydınlatmalar yapılmış. Yani gece gündüz buradan çıkarken aydınlatma ile ilgili bir sorun yaşamıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi sağ tarafta da iki tane geniş e, tavandan yere kadar yapılmış camlarımız var. Burası zaten içeriye hem ışık hem ferahlık katıyor. Ayrıca buradan da çıkabileceğiniz e, geniş bir balkonumuz bulunuyor. E, bu tarafa gelince burası ne? Burası bir çamaşır e, bölümü olarak düşünülerek yapılmış bir alan. İşte gördüğünüz gibi zaten tesisatları falan hazır. Buraya e, çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi koyabilirsiniz. Yan taraflarına da hemen isterseniz e, işte deterjanlarınızı, e, çamaşırlarınızı, kirli çamaşırlarınızı koyup değerlendirebileceğiniz bir alan olarak yapılmış. Burada üç tane yatak odamız var. üç yatak odamızın da kendine ait ebeveyn banyosu bulunuyor. İlk yatak odasına girdiğimizde bizi hemen sağ tarafta bir ebeveyn banyosu karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi yine siyahla beyazı çok güzel kullanmışlar ve içeriye bir ferahlık katmışlar. Özellikle bu dikdörtgen şeklindeki e, taşlarla içerisi daha da bir genişlik katmış. Bu benim özellikle en sevdiğim stencil e, tarzındaki taşların kullanılması burayı daha da zamansız bir hale getirmiş. Burada gördüğünüz gibi ayrıca bir tane de walking duşumuz buluyor. Buradan devam ettiğimizde ise bizi yatak odamızın içerisi karşılıyor. Gördüğünüz gibi geniş bir yatak odası. Ayrıca buradan e, denizde çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ha, panoramik mi değil ama güzel bir deniz ve doğa manzarası var. Buradan denize on dakikada yürüyerek varabiliyorsunuz. Yani buradan direkt denize girmek istediğinizde e, Celaliye'nin sahiline yürüyerek gidebiliyorsunuz. Burası ise villamızın e, master odası olarak yapılmış odamız. İçeriye girdiğimizde bakın bizi burada bir giyinme odası karşılıyor. Hem sağımızda hem solumuzda bolca dolap yapılmış. Arkaya doğru geldiğimizde ise gördüğünüz gibi bir Hilton lavabo, sağımızda bir walking duş, sol tarafımızda da bir klozet var. Buradan döndüğümüzde bolca e, geniş camların yapıldığı, içeriye tamamen gördüğünüz gibi güneşin ve ışığın dolduğu geniş bir oda yapılmış. Yine buradan da hem denizi hem doğayı görebiliyorsunuz. Buradan çıkıp sola doğru döndüğümüzde ise bizi buranın üçüncü yatak odası karşılıyor. Burası da yine kendine ait az önce gördüğümüz gibi stencil taşlar ve geometrik şekillerle yapılmış siyah beyaz bir e, banyo. E, yine tavandan yere kadar yapılmış bir Fransız balkon şeklinde bir camımız. Bu ise arkadaki bahçeye bakıyor. Evet, şu anda ana binamızı tanıdık.
Sağ ve sol taraftaki loft daireleri gezmeye gidiyoruz. Evet, şimdi e, villamızın sol tarafındaki loft daireyi gezelim. Az önce de bahsettiğim gibi bu aradaki duvarları kırarak isterseniz ana bina ile burayı birleştirip tamamen tek bir bina haline de getirebiliyorsunuz. Yani bir Lego şeklinde yapılmış. İçeriye girdiğimizde gördüğünüz gibi bize burada bir e, mutfak karşılıyor ve geniş bir e, salonumuz var. Benim burada en çok hoşuma giden detay ise bakın hem yukarıda hem aşağıda tamamen tavandan yere kadar kullanılmış e, camlar. Burada oturduğunuzda yani harika vakit geçirebileceğiniz bir alan yaratılmış. Gördüğünüz gibi içerisi zaten ışık ışık bolca e, ferahlık katmış. Buradan devam ettiğimizde ise bu katta ayrıca neyimiz var? Hemen sol tarafımızda bir çocuk odası, bir misafir odası diyebileceğimiz bir alan. Sağ tarafımızda ise bu katın banyo ve tuvaleti bulunuyor. Şimdi burada ayrıca az önce görmüştük içeride e, cam, alüminyum bir trabzon kullanılmıştı. Burada ise tam tersi ahşaptan e, evin e, ritmine uygun bir e, merdiven kullanılmış. Şimdi üst katı hep beraber gezelim. Evet, şu anda bu loft dairemizin üst katına çıktık. Yani burada da gördüğünüz gibi bakın solda, karşımda, sağımda bolca cam kullanılmış. İçerisi tamamen güneş ve ışık içerisinde bolca içeriye ferahlık katmışlar. Bu alanı ne olarak değerlendirebilirsiniz? Eğer bir çocuğunuz varsa ya da kendiniz bir dinlenme alanı ya da bir e, çalışma masasını koyup orada güzel vakitler geçirip çalışabilirsiniz. İçeriye doğru geldiğimizde ise burada bizi içerisinde kendine ait bir e, giyinme odası, bir ebeveyn banyosu bulunan bir oda karşılıyor. Evet, burası yatak odamızın içerisi. Buradan hemen dışarıya kapalı otoparkımızın olduğu alana bakan bir e, pencere, Fransız balkonumuz bulunuyor. İçeriye doğru geldiğimizde ise buranın bir giyinme odası var. Hemen sol tarafında ise yine içeriye girdiğimizde walking bir duş, hemen sol tarafımızda bir lavabonun olduğu banyomuz var. Şimdi yine sağ tarafta bunun birebir aynısının tersi düşümü olan dairemizi gezeceğiz. Şimdi bu tarafa doğru geldiğimizde villamızın sağındaki e, loft dairemize yine birebir aynısını göreceğiz. Yani tasarım olarak da kullanılan malzeme olarak da tamamen aynısı ama terse düşümü. Burada gördüğünüz gibi bir mutfağımız. Yine sol tarafta bir e, çocuk odası, bir e, banyo tuvaletimiz. Burada gördüğünüz gibi aynı şekilde yapılmış camlardan oluşan bir e, salonumuz var. Ayrıca burada yine ahşap bir merdiven bizi karşılıyor. Şimdi de tekrar yukarıya bakalım. Yine yukarıya çıktığımızda bizi gördüğünüz gibi az önceki bir sarkıt ışık karşılıyor. Burada bir e, yatak odası bölümümüz. Hemen sağ tarafta bir giyinme odası. Hemen yine buranın içerisinde kendine ait ebeveyn banyosunun olduğu bölüm var. Şimdi ana binadaki sosyal alanları ve saunayı, hamamı gezmeye gidiyoruz.
Evet, şu anda villamızın en alt katındayız. Burası ıslak zeminlerin ve hobi alanlarının düşünüldüğü yer olarak tasarlanmış. Burada gördüğünüz gibi bir kontrol odamız var. İçerisinde boilerin, ısıtma cihazların olduğu bölüm var. Sol tarafımızda ise gördüğünüz gibi bir kamera sistemi var. Şu anda bütün güvenlik ve kamera sistemleri çalışıyor. Hatta biz bile şu anda kayıt altındayız. Burada ise kapalı otoparka çıkan bir kapımız var. Buradan direkt kapalı otoparka çıkabiliyorsunuz. Burada iki tane kapalı, dört tanesi açık e, araçlık otoparkımız bulunuyor. Buraya gelince ise burası geniş bir salon şeklinde tasarlanmış. Burayı ne yapabilirsiniz? Burada güzel bir spor salonu oluşturabilirsiniz. İkinci bir salona ihtiyacınız yoksa zaten hemen sol tarafında gördüğünüz gibi kendine ait bir mutfağı da bulunuyor. Sağ tarafa doğru devam ettiğimizde ise yine geniş bir oda karşılıyor bizi. Burayı isterseniz bir sinema salonuna da dönüştürebilirsiniz. Ya da bir müştemilat evi de yapabilirsiniz. Çünkü burada bir müştemilat evi yok. Bu odayı ona göre tasarlayabilirsiniz. Evimiz ayrıca akıllı ev sistemiyle yapılmış. Yani siz dışarıdayken bile evinizi yönetebiliyorsunuz. Bütün ısısını, soğukluğunu dışarıdan telefonunuzla bile yönetebiliyorsunuz. Bu tarafa ıslak zeminlere geldiğimizde ise bizi burada gördüğünüz gibi geniş bir banyo, bir walking duş ve bir Hilton e, lavabo karşılıyor. Bu taraf ise e, evimizin e, saunası şeklinde yapılmış. Şu anda buranın inşaatı devam ediyor bu alanın. Siz bu villayı eğer alırsanız size saunası yapılmış halde teslim edeceğiz. İçeriye doğru geldiğimizde ise bizi klasik bir Türk hamamı karşılıyor. Gördüğünüz gibi geniş, üç dört kişinin çok rahat burada vakit geçirebileceği bir hamam olarak tasarlanmış. Şimdi gidelim hem bahçemizi gezelim hem de videomuzu bitirelim. Evet, şu anda villamızın tamamen dışarısındayız. Burası gördüğünüz gibi bir İstanbul'da değiliz havası veriyordu. Daha çok bir Ege'deyiz havası veriyor. Kısa katlı binalar, tamamen e, ağaçlar içinde sokaklar, hemen altımızda denize giden bir yol. Daha ne olsun ki? Hemen sola doğru döndüğümüzde ise bizi gördüğünüz gibi bu villanın kendine ait üç araçlık kapalı otoparkın olduğu bölüm karşılıyor. İsterseniz hatta şu alana bile araç park edebilirsiniz. Buradan devam ettiğimizde güzel bir incir ağacımız bulunuyor. İncir ağacı da olmayabilir. E, ağaçlardan çok anladığımı söyleyemem. Hatta ceviz ağacı bile olma ihtimali var. Burası villamızın açık otoparkının girişi. Burada ise bizi normal ana giriş karşılıyor. Yani yaya girişi dediğimiz bölüm. İçeriye doğru geldiğimizde ise Gördüğünüz gibi yaklaşık sekiz araçlık büyük bir açık otoparkımız var. Burayı eğer bu kadar aracım yok, bana aşağıdaki araç sokakta yeter derseniz başka bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz. Peyzaja gelecek olursak gördüğünüz gibi bütün e, ilk önce güvenlik sisteminden bahsedeyim. Az önce gördüğümüz kamera sistemlerinin her yerde bol bol görebiliyorsunuz. Peyzajımızda ise gördüğünüz gibi bol aydınlatmalar, buraya uygun bitkiler ve ağaçlarla döşenmiş çok şık bir e, bahçe peyzaj yaratılmış. Yani içeriye geldiğinizde ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Kendinizi tamamen doğada ve yeşilliğin içerisinde hissediyorsunuz. Hemen sol tarafında gördüğünüz gibi bir organik tarım alanı bile e, yapılmış. Hatta ufak tefek bazı sebzeler de çıkmış. Şimdi burada üç tane girişimiz var demiştim. O girişlerden bir tanesi de burası. Az önce girdiğimiz yerde de iki tane girişimiz vardı. Bu binaların hem ayrı girişleri var hem önden ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buraya doğru geldiğimizde ise gördüğünüz gibi çok geniş bir bahçe alanımız bulunuyor. Burada çocuklarınızla top oynayabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz veya akrabalarınız, eşiniz, dostunuz geldiğinde işte mangal yapabileceğiniz, ne bileyim e, bol bol vakit geçirebileceğiniz alanlar düşünülmüş. Çok geniş bir bahçe alanı bırakılmış. Evet, bilmiyorum siz de duyuyor musunuz ama bolca kuş sesli bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer siz de bu villayı görmek, satın almak ya da bilgi almak istiyorsanız beni aramayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın.